Merhaba arkadaşlar. SKOR Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Çarşamba günün bülteniyle karşınızdayız. Bültenimiz kısıtlı. Gündüz maçları var Japonya Ligi'nden ve gece Güney Amerika'dan, Arjantin Liglerinden maçlar var arkadaşlar. Telegram kanalımızdan canlı bahislerimize gün boyu da devam edeceğiz. VIP kanalımız devam ediyor. VIP kanalımız Ağustos ayına kadar alım olmayacak. Kanalımız aynı şekil, aynı kadroyla devam edecek arkadaşlar. Ağustos ayında kanalımız yenilendiği takdirde o zaman bilgilendirme yapıp gelmek isteyen arkadaşları yine alabiliriz. Ücretsiz Telegram kanalımızdan da günlük maçlarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden oraya ulaşabilirler. Instagram adresimiz yine videonun altında mevcut. Instagram adresimizi de takip edip oradan da maç alabilirsiniz arkadaşlar. Yarın yani çarşamba günü Real Betis Chelsea Konferans Ligi finali var arkadaşlar. Chelsea zaten Konferans Ligi favorisiydi. Kazanacağını düşünüyoruz. Bakalım sonuç inşallah bizim istediğimiz gibi olur. Bültenimiz kısıtlı ama yine biz size 4 maç çıkardık arkadaşlar. Aralarından seçip oynayabilirsiniz. Dilerseniz kombin yapıp oynayabilirsiniz. Geçelim maçlarımıza. İlk maçımız Çekya Ligi'nden playoff final maçları arkadaşlar. Son maçları, ligdeki maçları iki takım da birbirine diş geçirip Dukla Prag ev sahibi kendisini sahasında 3-1 kazandı. 2'den 1 yaptı arkadaşlar. MFK da 2-0 kendi sahasında kazanmıştı. Burada deplasman daha baskın gözüküyor. Maçı alır gibi duruyor ama iki takımın da gol atması muhtemel. Karşı gol var tercihi öne çıkıyor. Bu maçta biz karşı gol var tercihini kullanabiliriz. Oranımız güzel. 1.60 oran açılmış. Tercihimizi karşı gol vardan yana kullanalım arkadaşlar. 1.60 orandan değerlendirelim. İkinci maçımız yine Çekya Ligi'nden bir diğer playoff maçı arkadaşlar. Oranlar ev sahibinden yana. Bu oranlar biraz sıkıntılı oranlar. Sanki maç sonucu sıfıra çekilecek gibi duruyor. 3.62 orandan. Bakalım sonuç ne olacak ama daha ağırlıklı maç sonucu 0 gibi duruyor arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. 2-2 gibi bir sonuç çıkıyor oran analizlerinde. Bakalım sonuç ne olacak? Sistem kuponlarında 2-2 maç sonucu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Son maçları bu maçlarda genelde kısır geçmiş. Gördüğünüz gibi 0-0 ve 1-0 bitmiş. En son 2-0 3-2 biten maçları var. Dediğim gibi oran 2-2 skoru gösteriyor. Maç sonucu 0 gösteriyor. Karşı gol oranı 1.87, 2.5 üstü oranı 1.75 arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Oran analizlerine göre bu maçta var ve üst çıkacaktır. Dediğim gibi skor 2-2 üstüne basa basa söylüyorum. Sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. İnşallah istediğimiz gibi olur diyelim arkadaşlar. Bu maçta da bizim tercihimiz yine 2.5 üstünden yana olacak.
Analizlerimiz onu gösteriyor. 1.75 orandan 2.5 üst tercihini kullanalım arkadaşlar. Oranımız güzel. Üçüncü maçımız Rosenborg maçı. Norveç Ligi'nden Rosenborg maçını aldık. Rosenborg bu sene kötü başladı. 9 maçta 10 gol atıp 6 gol yedi arkadaşlar. Genelde geçtiğimiz senelerden bol gollü bir lig geçiriyordu. Güzel maçlar çıkarıyordu ve güzel oranlarla bize kazandırıyordu. Ama bu sene öyle gitmiyor. 9 maçta 10 gol atıp 6 gol yedi. 16 gol var. Gayet düşük bir oran arkadaşlar. Viking liderliğinde Norveç Ligi devam ediyor. 10 maçta 29 gol atıp 14 gol yedi. Mükemmel bir başlangıç elde etti. Ama deplasman yani Rosenborg toplayıp bence lige ambargo koyacaktır. Çünkü iyi bir takım, yine iyi bir kadrosu var ama sonuca gidemiyorlar arkadaşlar. Bu maç bizim için Rosenborg için de başlangıç maçı olmasını diliyoruz. Sanki oranlar da bize onu gösteriyor. Üst tercihi mükemmel bir oran. 1.90 orandan alınır arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Son maçı ev sahibinin gördüğünüz gibi 4-3, 1-1 gibi 1-0, 3-1 skorlarla bitmiş. Rosenborg'un son maçı 4-0 ve 3-2. Gördüğünüz gibi oranlarımız yüksek. 1-0, 0-0, 5-0 maçları var. Arandaki maçlar genelde 2.5 üstüne yakın bir sonuçlar bitmiş. Sondan önceki maçı 2-2 bitmiş arkadaşlar. Bu maçı da güzel bir orandan biz 2.5 üstü 1.90 oran gayet güzel bir oran açılmış. Bence bu oranda böyle kalmaz. Oranlar maçın başlamasına yakın daha da aşağı çekilir arkadaşlar. İlk 1.90 orandan tercihimizi 2.5 üstünden yana kullanalım. Ve gelelim günün maçına. Konferans Ligi final maçı arkadaşlar. Avrupa Ligi Konferans Ligi finali Chelsea'nin diyebiliriz. Bu maç 90 dakikada bitecektir. Chelsea'den 2-0, 3-0 gibi bir skor bekliyoruz arkadaşlar. Yine sistem kuponunuza koyup değerlendirebilirsiniz. Chelsea buraya kadar iyi geldi. Zaten Konferans Ligi'nin iki favori takımı Real Betis ve Chelsea. Real Betis'te yabana atmamak lazım. Ama Chelsea bu maçı kazanıp kupayı alacaktır arkadaşlar. Büyük bir takım, köklü bir takım. Kadrosu da iyi. O yüzden maç sonucu 2 tercihini alalım. 90 dakikada işi bitirip 1.66 orandan kupayı alacaktır arkadaşlar. Bence bizim tercihimiz burada maç sonucu 2 Chelsea kazanır arkadaşlar. Maç sonucu 2 tip 1.66 orandan oranımızı alıp değerlendirelim. Maçlarımız bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenelim arkadaşlar. Videomuza yorum yapalım. Bildirimleri açalım. Taktik videoları gelecek. Yaz boyu devam edecek inşallah. Taktik videolarını kaçırmamak için bildirimlerimizi açalım. Herkese bol kazanç.